Sevgili Koç burçları, on dört Mart iki bin yirmi beş tarihinde Başak Burcu'ndaki ay tutulmasının sizin burcunuza olan etkilerini bu videoda anlatacağım. Videoyu izledikten sonra kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ee, sizin için bu tutulma e, altıncı evde gerçekleşiyor. Günlük düzen ve çalıştığınız ofisle ilgili çatışmalardan kaynaklanan yeni başlangıçlara işaret edecek. Ay tutulması olduğu için altı on iki aksında yaşayacaksınız bütün bunları. Biraz olayları kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Ancak bu çatışmaların sonucunda değiştirmeyi düşündüğünüz ev, düzen, iş, her ne varsa e, bitirmekten çekinmeyin. Çünkü bitirdiğiniz her şey bolluk ve bereketi de aynı anda getirecek. E, ani hareketler yapmadan biraz düşünerek ilerlemek gerekiyor ama bir Koç burcu için zor bu gerçekten. E, çünkü Mars'ın burcu olduğu için enerji her zaman yüksek bir Koç burcunda. Bu enerjiyi biraz kontrol altında tutmak gerekiyor. Zaten yönetici gezegeniniz Yengeç burcunda, çok güçlü olduğu bir noktada değil, su elementinde e, tutulmanın e, güneşi ve ayıyla olumlu açılar yapıyor, destek veriyor. Burada sizin için anahtar kelime şu olacak. Bu tutulmanın etkisi çünkü ortalama altı ay kadar hayatınızda varlığını gösterecek. E, ne kadar öfkelenmeden, e, bir anda kestirip atmadan hareket ederseniz o kadar olumlu sonuçlar getirecek size. Özellikle bir şey için tepki verirken öfke yerine niye bu oluyor, burada neler oluyor noktasını anlamaya çalışmak sizin için daha olumlu etkiler yaratacaktır. Bedeninizle ilgili önemli değişimler olabilir. Örneğin yeni bir beslenme düzenine geçebilirsiniz. Egzersize başlayabilirsiniz. Günlük rutininizi değiştirebilirsiniz. Çalışmıyorsunuzdur, işe başlayabilirsiniz ya da çalışıyorsunuz, işten ayrılıp e, daha kendi zamanınızı kendinize göre kullanabileceğiniz bir döngüye geçebilirsiniz. Ya da mesela sağlıkla ilgili yaşadığınız, işte diyelim ki belki bir şekerle ilgili, insülin direnciyle ilgili bir teşhis konulur ve bu anlamda siz beslenme düzeninizi yeniden düzenlemek ihtiyacını duyabilirsiniz. Bütün bunları yapmak ve bunlardan korunmakla ilgili e, özellikle beslenmeye dikkat etmek ve sağlığı korumakla ilgili alanlarda destek alabilirsiniz ya da kendinizi disipline edebilirsiniz bu anlamda. Ee, Biraz bilinç dışından gelen e, yani böyle bir hani iç ses var ya içimizde böyle sürekli homur homur homurdanan, bu sesin volümü bu dönem biraz artabilir. E, ama siz e, yaşadığınız kaygıların gerçekten e, var olan konulardan mı yoksa içinizde biriktirdiğiniz e, endişe bulutlarından mı kaynaklanıyor? O alanı biraz daha bakmak, o alanı biraz daha test etmek bu tutulma döneminde iyi gelecektir. Ee, sağlıkla ve keyifle geçirmenizi diliyorum bu tutulmayı.